Canlar, güzel insanlar, hepiniz hoş sefa geldiniz. Bu vesileyle belediye başkanımıza da teşekkür ediyorum burada. Bu kültürü yaşattığı için tabii ki sizlerle yaşatması da daha güzel. Sağ olun, var olun. Kısa keseceğiz çünkü aşıklarımız çok. Yoksa ağzımız çok söz yapar. Biz de şöyle içimizden gelen bir hoş geldin, bir türkü okuyacağız. Başka zamanınızı da almayacağız. Sağ olun, var olun. Ben Şenol Muratoğlu. Zaten arkadaşım da kendisini tanıtır şimdi.
Evet değerli gönül dostları, ben Zikri Topaloğlu, Ardahan Çadırnaş Şenlik Köyü'ndenim. Fazla uzatmayacağım. Emeği geçen herkese saygılarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun, var olun.
Biraz ses aç saza ya. Aşıkların kültürüne erenler sefa geldiniz. Güzel muhabbet diline erenler sefa geldiniz. Bak geldiniz, dost geldiniz, inan hoş sefa geldiniz.
Bu kültüre gönül veren ey canlarım hoş geldiniz. Bu bir ilim deryasıdır, bilen canlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, bizlere şeref verdiniz.
Aşığın yolu bellidir, saz çalar dili bellidir. Kalemin eli bellidir, bütün dostlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, güzel canlar hoş geldiniz.
Öyle mi? Nereye çekiyor? Ülkemin her köşesinden can dostlarım hoş geldiniz. Kültüre destek olanlar, siz dostlarım hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, bizlere şeref verdiniz.
Budur Muratoğlu halım, türkü söyler sazım telim. Hepinize selam salım, bütün dostlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Heyecanlar siz hoş geldiniz.
Topaloğlu budur sözüm, can dostlarım dinler özüm. Şenlik sunmanıdır gözüm, bilen dostlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, bizlere şeref verdiniz.
Evet canlar, bir güzel alkış vurun ya. Aşığı içten yani böyle. İçinizden gelsin size. Şimdi ben bana ait bir türkü söyleyeceğim. Arkadaşımla bir türküyle.